İki önde, bir vanada bir su isterken bir ekip kurarak müdahale ettik değil mi? Bu sefer sizden arkadaki iki kişinin öne geçmesini. Tamam. Tamam arkadaşlar.
İş bölümü yapın.
İş bölümü yapın aranızda. Bekle bekle yapsın. Güzel. Ateş. Evet. Ne yap? Yağmurlama yap. Yağmurlama yap.
Sayın Valimiz Münir Karaloğlu'nun talimatlarıyla Güneydoğu Anadolu Bölgesi Belediyeler Birliği ile Büyükşehir Belediye'mizin işbirliğiyle gerçekleştirilen temel itfaiyecilik eğitimi ikinci grubu bugün başladı. Eğitime uygulamalı itfaiye eğitimi ve teorik afet yönetimi ve koordinasyon eğitimi verilecek. Burada gerçek bir yangın veya arama kurtarma operasyonunda itfaiyecilerin karşılaşabilecekleri tüm durumların yaşatılması ve yangına müdahale, söndürme ve arama kurtarma ekipmanlarının kullanımı, teknikleri, doğal gaz ve L P G yangınlarına müdahale, flash shower odası ve simülasyon uygulamaları eğitimleri uygulamalı olarak verilecektir. Kayapınar İtfaiye Şubemizde, bölgemizde hitap edebilecek Türkiye standartlarında itfaiye eğitim merkezi faaliyetlerine yıl içerisinde de devam edilecektir.
Evet, vanayı kapatıyoruz. Elini uzat, elini uzat, temsili. Tamam, geri. Yine böyle.
Bu eğitime Mardin Büyükşehir Belediyesi olarak sekiz kişi katıldık. Bu eğitimde e, bilgi paylaşımı açısından e, çok önemli eğitimler olduğunu düşünüyoruz. Eğitimlerin faydalı olduğunu düşünüyoruz. E, burada L P G ve doğalgaz yangınlarına müdahale, akaryakıt yangınlarına müdahale tekniklerini e, personellerimize e, ilgili eğitmen arkadaşlar gösteriyor. Eğitimlerin faydalı olduğunu, e, çok verimli geçtiğini düşünüyoruz.
İki saniyenin bize önemi var. Hortum, hortumlar yere güzel düşsün. Tamam. At o iki üçü birlik birleşsin.
Güzel, güzel, güzel.
Bu yangına gidecek. Bu ikisi birbirine geçecek.
Getir onu. Getir onu.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin davetiyle, Güneydoğu Anadolu Belediyeler Birliği'nin davetiyle buraya sekiz arkadaşla beraber eğitim almaya geldik. Çok faydalı eğitimler gördük. Burada ilk başta kişisel koruyucu ekipman eğitimini aldık. Kişisel koruyucu ekipmanların ayrıntılı tanıtımı yapıldıktan sonra L P G yangınları hakkında biraz bilgi aldık. L P G yangınlarına müdahalede bulunduk uygulamalı olarak. Daha sonra sıvı yangınlarına, katı sıvı gaz yangınlarına teorik, ondan sonra uygulamalı eğitim aldıktan sonra duman simülatör odalarındaki eğitimi aldık. Daha sonra şehirsel arama ve kurtarma temel eğitim bilgilerini aldık.
Tamam. Ne yaptın? Yağmurlamayla devam ediyorsun değil mi? Yağmurlama. Yağmurlama. Tamam. Yağmurlama yap. Tamam. Ne oldu? Yangın söndü mü? Söndü. Pulverize. Yavaş. Ne yapıyoruz? Bununla kendimizi ateşten muhafaza ediyoruz. Elini uzat, elini uzat. Tamam. Çok güzel. Evet, gel biraz daha, biraz daha bu tarafa. Evet, gel biraz gel biraz bana doğru. Tamam. Güzel, su geldi. Geldi. Su geldi. Evet.
Büyükşehir Belediyesi katkılarından dolayı buraya geldik. Allah razı olsun. Ee, baya bir birebir eğitimler aldık. Yani baya bir işimize yaradı. Özellikle L P G'lerden e, yandığında nasıl bir eğitim alacağımızı gördük.
Pulverize yap. Yangın söndü şu an. Şu an söndü, tamam. İlerliyoruz vanayı kapatmaya. Pulverize yap. Serbest. Ne yapıyorsun?
İkişer ikişer alacağız. Bir öncü, bir arkasında. Biliyorsunuz bizim meslekte yangına bir kişi asla girmez. Canınızı emanet ettiğiniz bir arkadaşınız olacak. Yürürken, ilerlerken önüne ne geliyorsa diğer arkadaki arkadaşa bildirecek. İniyoruz. Maskenizi değil, tüpünüzü. Bir şeylere zorlamayın. Hasan Çavuş'un sabah anlattı. Bir şeye zorlarsanız vanayı kapatabilirsiniz. Siz geçin, tüpünüzü çekip alın, tekrar yolda takın. Her türlü zorluğa, engele uymak gereken bir meslekte çalışıyoruz.